Arkadaşlar, şu an yoldayım. Birazdan Tuz Gölü'nün yanından geçeceğim. Bakalım bizi orada ne gibi sürprizler bekliyor. Belki güzel bir kare çıkarabiliriz. Beni takip edin. Hadi bakalım.
Geçti ardından uzun yıllar.
Süper. Evet arkadaşlar, geldik Tuz Gölü'ne. Tuz Gölü birçok fotoğrafçı için zor bir kare. Sebebine de gelecek olursak gökyüzüyle artık deniz diyesim geliyor ama suyun birleştiği nokta tamamen tek renk. Burada zorlanacağımız noktalar var. Özellikle de netleme konusunda. Netleme konusunda söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok açıkçası. Bulduğunuz noktayı netleyeceksiniz. Oradan odaklanarak fotoğrafınızı çekeceksiniz. Şimdi şöyle bir durumda arkamda görmüş olduğunuz bir tane sandalye var. Biz bu sandalyeyi çekmek istiyoruz. Yansımasını da görmek istiyoruz. Fakat bu arada güneş de çok pis çarpıyor. Şu andaki durumumuza baktığımız zaman sandalyemiz o kadar uzakta ki yapmamız lazım. Gel buraya dememiz lazım. Sandalyeye gelmeyeceğine göre biz oraya gitmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Çok basit. Diyafram değerini orta seviyelere çekeceğiz. Yani orta seviyeden kastım F8, f7.1 değerleri, belki biraz daha yukarı F11'lere çekebiliriz. Enstantaneyi arttırarak da çok zoom, yani objeyi çok kendimize çekeceğimiz için fotoğraf bulanık çıkacaktır, elimiz titreyeceği için biz bu olayı enstantane değerinin hızını arttırarak engellemiş oluyoruz. Havada su damlacığı yakalamak gibi bir şey. Biz görüntümüzü net istiyoruz. Çok basit. Diyaframı orta seviyelere çekeceğiz. Enstantaneyi hızlandırıyoruz, arttırıyoruz. Ben şu anda bir deneme yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şurada da iki arkadaş suda duruyorlar. Onların da yansımasını alacağım birazdan. Hoşça kalın. Çektiklerimi paylaşırım sizinle. Abone olun. Beğendiyseniz de baş parmak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Süper. Daha da süper insan yansıması. Hoşça kalın.